Süleyman. Hümaşah'ın yanından geliyor. Her geçen gün daha da güzelleşiyor. Daha bir tatlı oluyor. Gittikçe de Mihrimah'a benzemeye başladı. Senin neyin var Süleyman?
Hayli yorgunum Hürrem. Gece de pek uyumadım.
Rüstem Paşa Şehzade Mustafa ile alakalı bir şeyler söyledi. Buna mı canın sıkıldı?
Mustafa ne yapmak istiyor Hürrem? Maksadı nedir? Bir mana veremiyorum. Onu defalarca ikaz ettim. Lakin o teamüllere itibar etmeyip kendi bildiğini okuyor. Sefer arifesinde düşman elçisiyle görüşmek ne demek?
Böyle kötü şeyler aklına getirme Süleyman. Elçilerle görüşmüşse ne olmuş? Koskoca bir cihan padişahının şehzadesi. Hadlerini bildirip yollamıştır. Aleyhinizde bir anlaşma yapacak değil ya.
Beni yalnız bırak Hürrem.
Süleyman.
Yalnız bırak dedim.
Süleyman.
Şah Sultanımız haberi aldığında benim yanımdaydı. Belli ki bu mevzu yüzünden münakaşa ettiler.
Hala aklım almıyor. Lütfi Paşa buna nasıl cüret eder?
Belli ki vezir-i azam olmak Lütfi Paşa'ya yaramadı. Kibrine yenik düştü. Kolay değil. Her kul bu yükü taşıyamaz.
Neyse ki hünkârımızın senin gibi sadık, aklı selim kulları da var Rüstem Paşa.
Hatice'me haber gönderildi mi Hürrem? Şah-ı Huban yalnız kalmasın.
Gönderildi hünkârım. Gülfem Hatun ve Afife Hatun de gitti yanına.
Âlâ.
Hünkârım şimdi ne olacak? Yani Lütfi Paşa'ya?
Akıbeti belli Mihrimah. Bu yaptığının tek bir cezası var. Kellesi alınacak elbet.
Bayezid sükunetle karşıladı kararı. <laughs> Beni her geçen gün biraz daha şaşırtıyor. Büyüyor aslanım. Tabii yalnızca o değil. Selim, Cihangir, Mihrimah.
Onların en büyük şansı senin gibi bir anneye sahip olmalarıdır Hürrem. Sen varlığınla hem bana hem de onlara kuvvet veriyorsun. Senin yokluğunda neler yaşadığımı bir ben, bir de Yüce Rabbim bilir.
Rabbim bize o günleri bir daha yaşatmasın.
Amin.
Amin. Kaç mevsim kaldım o çukurda hatırlamıyorum. Kaç kış geçti. Kaç bahar. En zoru da sensizlikti. Seni artık göremeyecektim. Sesini duyamayacaktım. Düşüncesi bile beni kahrederken ateşin içinde buldum kendimi.
O ateş beni de yakıp kavurdu Hürrem. Seninle birlikte ruhumu da kaybettim sanki. Neşemi, sevincimi, kalbimi söküp aldılar sanki. O vakit anladım. Sensiz hiçbir şeyin kıymeti yok. Ne soluduğum havanın, ne de içtiğim suyun. Hamdülillah, devleti ışkın müyesserdir bana. Elde tuttuğum lebün yadına sagardır bana. Kâkülüne kimi reyhandir muhibbi, kimi misk. Ko nedirlerse desinler, zülfü amberdir bana. Bayezid nasıl?
İyi. Cihangir'le birlikte. İki kardeş bütün gün kitap okuyorlar, dolaşıyorlar, sohbet ediyorlar. Cihangir de seni sual ediyor hep. Görememekten şikayetçi. <laughs> Özlüyor tabii.
Sen nasılsın? Hastalığın geçti değil mi? İyileştin.
Ben de bu mevzuyla ilgili seninle konuşmak istiyordum Süleyman. Bilmen icap eden bir husus var. Ben o gün yediğim bir şey dokundu dedim. Lakin işin aslı öyle değil.
Malumatım var. Fatma geldi. O bahsetti. Senin için hayli endişelenmiş. Neden bana hakikati söylemedin?
Uygun bir vakit bekledim. Lakin Fatma Sultanımız benden önce davranmış.
Hürrem'im, benim canımın sultanı. Sen bana 5 evlat verdin. Ben senden daha ne beklerim? Bundan böyle asıl olan benim için sana karşı duyduğum derin aşk ve o aşkta bulduğum huzurdur.
Süleyman, bu sözlerinle beni kızgın ateşlerden serin sulara attın.
Lakin
Lakin sen bir cihan padişahısın. Hanedanımızın istikbali için yeni şehzadeler istemek en tabii hakkın. Ne yazık ki ben sana artık yeni bir şehzade veremem. Ancak bunu yapabilecek cariyelerin var.
Hürrem,
Afife Hatun senin için en güzellerinden seçsin. Eğer arzu edersen.
sen bunları düşünme. Evlatlarınla alakadar ol.
Ben Mihrimah gelecekti. Onu daha fazla bekletmeyeyim.
Nasıl arzu edersin? Hürrem, Mihrimah'a söyle, bana uğrasın. Hayli vakit oldu onu görmedim. Hasret kaldım kızım.
Hürrem,
İnşallah gecen huzurlu geçmiştir. Memnun olmuşsundur.
bana bu hatunu senin yolladığını söylediler, doğru mu?
Ne yazık ki zaman kimseye acımıyor. Bilhassa biz kadınlara. Sana başka evlatlar vermek istedim. Lakin olmadı. Anlaşılan ki bundan sonra da olması mümkün değil. Bu sebeple
Manasız şeyler için üzüyorsun kendini. Eğer ben bir evlat daha isteseydim, Allah'ın izniyle olurdu elbet.
ben senin saadetinde nefes alıyorum Süleyman. Seni mesut eden hiçbir şeyin önünde durmam.
Hürrem'im, benim canımın padişahı. Cihanın bütün kadınları bir araya gelse, senin bana verdiğin saadetin ve huzurun zerresini dahi veremezler. Hakkındaki onca şikayete rağmen bir de gitmiş Yeniçeri Ocağı'nda askere kılıç çekmiş.
Sizin vekili mutlakınız böyle bir şey yaptıysa mutlaka haklı sebepleri olmalı.
Meseleyi tetkik ettiriyorum Hürrem. Haklı haksız ortaya çıkar.
En doğrusunu sen bilirsin elbet. Lakin Rüstem gibi başarılı ve sadık devlet adamları öyle kolay yetişmiyor. Hay Allah. Mihrimah da üzülmüştür şimdi. Ne vakittir yalnız kalamadık. Eğer arzu edersen birlikte Edirne'ye gidelim.
Pek güzel olur. Hem orman havası sana da iyi gelir.
Ne arıyorsun sen burada hatun?
Hünkârımızı görmem lazım.
Deli misin, divane misin? Hünkârımız Hürrem Sultanımızla birlikte. Hem öyle istediğin gibi buraya gelemezsin. Haddini bil.
Lokman Ağa, hatunu duydun. Hünkârımıza haber verin.
Emredersiniz sultanım.
Gel.
Hünkârım, rahatsız ediyorum, bağışlayın. Lakin Fatma Sultanımız geldiler.
Gelsin.
Rahatsız ettiğimiz için kusura bakmayın hünkârım. Cariyeniz tecrübesiz. Kaidelerin farkında değil. Heyecandan soluğu sizin kapınızda almış. Hünkârım, cariyemiz gebe. Bir evladınız olacak. İnşallah bir şehzademiz olur. Seneler sonra bir evlat sahibi olma sevinci sizi bir hayli mesut etmiş olmalı hünkârım.
Yüce Rabbimin bir hediyesi bu bana. İnşallah sıhhat içerisinde doğar.
İçimdeki ses bir şehzadeniz daha olacak diyor.
Bağışlayın beni. Manasız yere canınızı sıktım.
Seninle bir alakası yok. Senin varlığın ancak mutluluk verir bana. Gel.
Hünkârım, Hürrem Sultan geldiler.
Gelsin. Hürrem'im, hoş geldin. Biz de kızımla sohbet ediyorduk.
Eğer hususi bir meseleyse ben daha sonra geleyim.
Hayır, sadece sohbet ediyorduk. Hünkârım, müsaadenizle Hümaşah beni bekler.
Müsaade senin kızım.
Gel otur. Hürrem'im, nasılsın?
İyi değilim Süleyman. Yani çocuk meselesiyle ilgili.
Hürrem.
Bu mevzuyla alakalı hislerimi saklayacak değilim. Canım yandı. Zira seni başka bir kadınla, hele ki ondan doğma bir çocukla hiç hayal etmemiştim. Kendi ellerimle yollasam da hakikat bu. Ben böyleyim. Herkesin bir tabiatı var.
Hürrem'im. Kim cüda eyler bugün senden beni canım gibi? Çak çak olsun görem, çaku giribanım gibi. Ey mihri talat, eğer yaşlar döküp ah eylesem, evler yaş dökmeye bu çeşmi giryanım gibi. Ey muhibbi, hicre muhtaç eylemez aşukları, avudup feryada salmaz, var mı cananım gibi. Hürrem. Ay parçam nasıl, iyi mi?
Merak etme, iyi. Hekimler ilaç verdi, uyuyor. Birkaç güne iyice toparlar dediler.
Allah'ım esirgesin. Haydi sen git istirahat et, ben buradayım.
Evladım sapasağlam ayağa kalkmadan ben nasıl uyurum Süleyman? Aklına türlü fenalık geliyor insana. Daha Mehmet'imin yasını tutarken.
Mekanı cennet olsun.
Amin. Rabbime her gün dua ediyorum. Eğer birinin canı alacaksa ailemden benimkini alsın. Evlatlarımla sınamasın beni.
Gel.
Hünkârım, rahatsız etmek istemezdim. Lakin merak içindeyim. Nasıl oldu Mihrimah?
Mihrimah iyi uyuyor.
Kem gözlerden nazardan sakınsın Rabbim. Durup dururken nereden çıktı bu? Kurşun mu döktürsek acaba? Hey Allah'ım. Rüstem Paşa da hünkârımızın emanetine böyle mi bakıyor? Sen nasılsın Hürrem?
Gördüğünüz gibiyim sultanım.
Sen de daha fazla üzülme artık. Merak etme. Güzel yeğenim iyileşecek. Rahatsızsın zaten. Dinlen biraz. Maazallah vücudun iyice zayıf düşmesin.